Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün sizinle ikinci etkinliğimizde yeni bir ses çalışmasına geçiyoruz. Bu ses çalışmamız U sesi. U sesinin yazılışı panomda gördüğünüz gibi büyük hali ve küçük hali olarak böyle yazılıyor. Şimdi sizinle birlikte sınıfta herhangi bir ses çalışmasına geçtiğimizde ilk önce o sesle ilgili başlayan nesneleri, hayvanları, bitkileri veya isimleri düşünüyorduk, değil mi? Bugün de U sesiyle ilgili aynı çalışmayı yapacağız. Ben ilk olarak buraya bir uçak yazdım. Uçak dediğimde sizin de söylemenizi istiyorum bunu. Uçak dediğimde U sesi ağzından çıkıyor mu bir bakalım. Uçak, değil mi? U sesiyle başladığına göre ve U sesi başta yazıldığına göre bu kelimem U sesiyle başlıyormuş. Şimdi ikinci bir kelime düşünüyorum. Uyku. Evet, uykuyu hemen yazıyorum. Evet, uyku kelimesi de U sesiyle başlıyor, değil mi? Evet, U sesiyle başlıyor. Hemen üçüncü bir kelime düşünüyorum. Üçüncü kelimem de uçurtma olsun. Siz de söyleyebilirsiniz bu kelimeleri ben yazarken. Tekrar edelim ki acaba o sesle mi başlıyormuş, siz de bir kontrol edin, olur mu? Uçurtma yazdığımda U sesi önce çıkıyor ağzından ve U sesini başta yazdım. Şimdi dördüncü kelimeme geçiyorum. O da usta olsun. Usta. Evet, usta da U sesiyle başlıyor. Sonra uçmak olabilir mi? Evet, bence olabilir. Uçmak. Uçmak da U sesiyle başlıyor. Başka ne olabilir? Ufuk olabilir mi? Evet, olabilir. Onu da buraya yazalım. Ufuk. Evet. Ufuk da U sesiyle başlıyor. Başka başka ne olsun? Bir de son kelimem umut olsun. Evet. Onu da bu şekilde yazdım. Umut da U sesiyle başlıyormuş, değil mi? Sizin söylediğiniz kelimeleri de sanki ben duyar gibi oldum. Onları da kendiniz anne babanızdan yardım alarak yazıp başlarındaki U sesini benim gibi kırmızı kalemlerle belli edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.